Tüm burçlara sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir yaz ayı diliyorum. Mayıs, Haziran, Temmuz hepsi çok güzel geçsin inşallah. Şimdi bu akrep dolunayı hayatım diğer dolunaylara benzemiyor. Daha önce de konuşmuştuk bunu. Şimdi on iki Mayıs'ta on yedi elli beşte yirmi iki derecede gerçekleşecek. Bu tarihte dualarınızı, isteklerinizi, sözlerinizi gökyüzüne ellerinizi açıp inançlarınıza göre dualarınızı edin. Çünkü dilek kapısı açık, ne isterseniz o olur. Söz sihirdir. O günde mutlaka ama mutlaka ağzınızdan çıkan her şeye çok fazla dikkat edin, tamam mı hayatım? Şimdi burada burçlarımıza etkisi ne olacak? Bu şimdi değişik bir e, dolunay, çünkü karşıda Uranüs var. Yani aniliği, fevriliği, birdenbireliği simgeleyen bir gezegen, biraz da gıcık bir gezegendir. <laughs> Aman dikkat diyorum. Şimdi koçla ne demişiz? Ekonomik, aile ve kendine güvenme. Ekonomik durumları uzun zamandır koçların bir sallantıdaydı. Evet, bağlantıları vardı, iş bağlantıları güzeldi, ortaklıklarla güzel iş yapıyorlardı, çalıştıkları yerlerde mutlulardı ama bir döngü kapanıyor koçlarda. Artık eski kariyerlerde hizmet etmeyen, mutlu olmayan yerlerde durmuyorlar. İşlerini bitiriyorlar, kapatıyorlar o kapıları, yeni kapıları Uranüs'ün ve Dolunay'ın desteğiyle beraber yeni başarılar elde ediyorlar. Koç başarısızlığı asla sevmez zaten. Ve Dolunay da bunun farkında, çünkü taşıyamayacağından fazla yük vermez. Koç e, aşağıları kabul etmediği için mutlaka bir mertebe geliyor koçlara. Kariyer hayatlarında da güzel haberler var. Şimdi aile konuları demişiz. Uzun zamandır ailemizle e, vakit geçirmiyorsak koçlar biraz daha aileleriyle ilgili bir sınanacaklar. Yani bir problem varsa, üstü örtülüyorsa, uzun zamandır küslükler yaşanıyorsa bunlar bir gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili bir çalışma yapabilir. Koç nerede hata yaptı? Onları bir sorgulayabilir. Ve içi sıkılıyorsa, bir arkadaşının kalbini kırdıysa koç, onunla bir barışma gerçekleşiyor. Çünkü burada evren aynı zamanda da E, Akrep Dolunay'ında bizim ülkemizle, aynı zamanda yakın çevremizle, iç dünyamızla barışmamız için bizi itiyor adeta. Tamam mı hayatım? Aynı zamanda kendine güvenme demişiz koçta. Koçlar zaten kendilerine güveniyorlar ama burada biraz daha böyle iş yaparken koç evet ya tam doğru yerdeyim. <laughs> Bir özgüven patlaması yaşıyor koçlar. İlişkilerde de öyle. İlişkilerde kendini doğru ifade edebiliyor. Doğru anlatabiliyor. İşini doğru ortaya koyabiliyor. Ne yaptığını biliyor.
Emin ve net. Oldukça güzel koç. Boğa. Küslükler bitiyor ve sağlık konuları. Şimdi boğalar zaten çok duygusallar. Duruma göre duygusallar. Yani öyle aptal saptal da bir duygusallıkları yoktur yani. Ya benimsin ya toprağın değildir de. Biraz daha hani ben mi kırdım acaba? Dedik ya hani küslükler bitiyor bu dolunayda diye. Boğanın bir arkadaşıyla ufak tefek bir problemi var. Uzun zamandır iletişimi yok. Bu iletişimler sağlanıyor. Beklemediği bir yerden, beklemediği arkadaşından, eski ilişkilerden bir barışma söz konusu sevgili boğacığım. Sağlık konularımıza burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü burada bir takım şeyler tetiklenebilir. Ameliyat konuları gündeme gelebilir. Aile büyüklerimizin bir hastalığı ayyuka çıkabilir veya bir kayıplar yaşayabiliriz. Bu konularda da biraz hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ruhsal açıdan, nörolojik açıdan psikolojimizi çok sağlam tutmamız lazım. Uranüs burada aniliği ve aynı zamanda da sağlık konularını temsil ediyor boğacığım. İkizler, ilişkiler netleşiyor, daha fazla sorumluluk, kendinle ilgili planlar demişiz. Uzun zamandır ikizler, ilişkimde ben niye öyleyim, ben niye böyleyim, bu ilişki niye böyle olmuyor, adam beni seviyor mu, kadın beni seviyor mu, niye yazmıyor, niye aramıyor, niye iki tane atıyorum, beş tane atmıyor <laughs> falan, kafada deli soru ikizlerde. İkizlerciye, bak kişisel gelişim uzmanı ve ilişki uzmanı olarak da bunu söyleyeyim, ben sana bir tavsiyede bulunayım. Eğer ki öyle mi böyle mi şöyle mi mış mı muş mu falan filan diyorsan adam yanlış adam, kadın yanlış kadın, sevgi akışkan, sevgi şüphelendirmez ikizler. Sevgini nasıl yaptırır biliyor musun? Evet ya, evet ya, çok eminim, çok huzurluyum, beni kesinlikle seviyor. Ben bundan çok eminim. Öyle bir ilişki seni besler. Bak burada bir netleşiyorsun. Zaten Dolunay'da sana diyor ki burada. Ya ikizler yapma, yapma, bu sana göre değil. Bu paçoz seni aldatıyor, bak ben sana göstereyim. Çünkü akrep dolunayı gizli kapaklı konuları da ortaya çıkarıyor ya hani. Burada senin gözüne sokuyor, gözüne ilişkilerini netleştiriyor. Ha bu kadar olumsuz e, ilişkisi olanlar için böyle ama olumlular için de evliliğe gider o ilişki mesela. O konuda netleşir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi daha fazla sorumluluk. İkizler biraz yoğunlar. Daha fazla sorumluluk alıyorlar hayatlarıyla ilgili. Ya bir ucundan akışa güvenmişlerdi, bırakmışlardı bazı şeylere. Ya olmuyor, ben yapamıyorum, halledemiyorum dedi. Orada yukarıdan bir güç geldi. Dedi ki hayır ikizler, sen Merkür gezegenisin, zeka küpüsün, kendi başına yapabilirsin ikizler dedi. Sana bir ilham verdi, güzel fikirler verdi ve sen sorumluluklarını çoğalttın. Ve bu sorumluluklarından da yorulmuyorsun. Çünkü besleniyorsun ikizler.
Anlatabiliyor muyum? Kendinle ilgili planlar demişiz. Şimdi geleceğe dair geçmişle ilgili planlar vardı ikizlerde. Tutmadı, olmadı, bilmem ne olmadı. Ama tekrar bu konular bir gündeme geliyor. Diyor ki Dolunay, hadi gel halledelim. Yarım kaldık diyor. Yarım kalan bir şeyi ben sevmiyorum. Sen zaten hiç sevmiyorsun ikizler diyor. Bunu bitirelim, güzelleştirelim, önümüze bakalım diyor. Tamam mı hayatım? Yengeç. Kariyer, iş değişim, eski planlar gündemde. Yengeçler kariyerlerini bitiriyorlar. Korkma. Bitiriyorlar derken hizmet etmeyen, beslemeyen, beni üzen, yoran, benim hak ettiğim değeri, ilahi adaleti vermeyen kariyer. Gidiyorum sabah sekiz akşam beş. Gidiyorum sabah sekiz akşam beş yani. Rutine bağlamışım. Sevmiyorum ama para kazanmam lazım. Ya üf, yine mi iş? Bunu bitiriyor yengeç. Diyor ki hayır, hayır benim hayallerim var, benim hedeflerim var. Ben sevmediğim işi yapmayacağım. Ben bu alanı kapatacağım. İstemiyorum. Kariyer de istemiyorum. Ben başka bir hayalim var, onu yapacağım. Hayaller, hedefler evinde çünkü aynı zamanda yengeçciğim. Eski planlar gündemde yengeçlerde. Eskiden neyi planladın? Bak bağlantılı. Uranüs orada aniliği, e, Dolunay orada bitişi ve başlangıcı simgeliyor. Eski planları bu anlamda da önümüze getiriyor. Diyor ki bak sen bu planları yapmıştın. Bu yoldan gitmiştin, yanlış gitmiştin. O yüzden olmamıştı. Bak gel başka bir yönden gidelim. Planlarını yapalım. Sen bu toksit işten de kurtul. <laughs> Kurtul diyor yani. Gel diyor ne istiyorsan onu yap diyor. Yani mecbur değilsin. İstemediğin hiçbir şey yapmaya mecbur değilsin yengeç diyor sana. İlişkiler içinde aynı şey geçerli. Küpem düştü. <laughs> Pardon. Ee, dağılmayayım. Aslan. Aslancığım, maddi konular, değişimler, evlilik, taşınma mecburi. Şimdi aslanlar parayı çok seviyor. Evet, e, aslan parayı çok sevmesine rağmen para konularını çok gündeme getirmez, çok konuşmaz. Çünkü o kadar akıllıdır ki bu aslanlar, başlarına güzel bir şey geldiği zaman susarlar, çenelerini kapatırlar uzmanların dediği gibi. Onlar şeye inanır çünkü sihrin bozulduğuna inanır. Bunlar bu yüzden başarılıdırlar. Bir tık gizemleri, ya çok gizemli değillerdir ama bir tık böyle bir karizmatik tarafları vardır. Bu işte iyi bir şey olduğunda gizlerler ancak ortaya konulduğunda reklam yaparlar. Şimdi burada bir değişim söz konusu. Başına güzel bir şey geliyor maddi olarak ve sen bunu güzel değerlendiriyorsun aslancığım. İş alanında değişiklikler var. Aynı zamanda e, bekar olan aslanlar evlilik kararı alıyorlar. Evlilik tarihleri belirliyorlar. Bazı evlilikler e, dönebilir.
Yani dolunay burada hayır bu yanlış, bu senin kısmetin değil diyebilir. Buna da hazırlıklı olun. Evli olanların da ilişkileri bir sorgulanabilir. Doğru musunuz? Birbirinize uyumlu musunuz? Ruh eşiniz mi? Tamam mı? Ee, yani bunu bir ölçün, tartın, ona göre de bir sallantıya da sokabilir evliliğinizi dolunay aslancığım. Şimdi Başakçığım teslim oluyorsun ama konfordan çıkıyorsun demişiz. Şimdi Başaklar çok büyük e, süreçlerden geçtiler. Yani iki bin on sekizden beri neredeyse Başak sınanıyor bir şeylerle. Ağır ağır sınavlarla sınanıyor. Yani her anlamda Başak artık bıraktı. Bıraktı. Yani bu kadar mükemmel olmasına rağmen, başarılı olmasına rağmen, her gittiği yerde dikkat çekmesine rağmen yine de böyle bir ruhsal bir dönüşümden geçti Başak. Çünkü on ikinci evi çok hareketliydi. Hep böyle bir sorgu, başka şeyler, detaylarda boğuldu Başak. Tamam mı? Başak evet kadere teslim oluyorsun ama burada bir hayır yeter de diyorsun yani. Bu artık beni sıktı bu düşünce. Ben böyle düşünmeyeceğim de diyebiliyorsun Başakçığım. Bir radikal değişim var. Konfordan çıkıyorsun. Başak konfordan çıkmayı sevmez ama çıkar. Çünkü Başak her zaman cesareti seçer. Tamam mı hayatım? Ve fiziki görünümde değişiklik oluyor Başaklarda. Saçını bir yaptırmak istiyor. Bir kıyafetinde radikal değişiklik yapmak istiyor. Ne bileyim bir memesini yaptırmak istiyor. <laughs> Bir işte estetik falan yaptırmak istiyor. Yaza biraz gümbür gümbür girmek istiyor. Her anlamda Başaklar. Büyük değişiklikler görünüyor Başaklarda. Şimdi hayatım, enerji, o toksik enerji kesinlikle gidiyor. Yerine çok güzel bir enerji geliyor. İlahi bir yardım görüyor zaten Başaklar. Çünkü iyi niyetliler, dualarını ediyorlar, olumlamalarını yapıyorlar, her şeyi yapıyorlar. En iyisini yapıyorlar, yukarıya havale ediyorlar. Şimdi geneli böyle Başakların. Tabii bunlar bir öngörü. Tamam mı? Her Başak aynı değil ama yüzdeye vurduğumuz zaman genel olarak böyle yakın evleri. Çünkü zaten Merkür yönetici gezegeni. Merkür dediğimiz zaman da iletişim, zeka, akıl, fikir, yani Başak'ta yok yok. <laughs> Başakçı bu anlamda güzel. Terazi. Terazi hep on ikinci ev. Aylardır on ikinci ev bir hareketli. Hep bir gezegen oluyor. Satürn oluyor, terazinin on ikisinde oluyor atıyorum. Neptün oluyor, terazinin on ikisinde oluyor. Ya bu birde olsa başka bir şey olacak. Ama terazi on ikide olduğu zaman hep iç dünyasıyla ilgili e, sorgulanıyor. İç dünyasına çekiliyor. Her şeyi bir ıbık bıbık yapıyor, araştırıyor, kafayı yiyor terazi. Terazicim kaygıların gidiyor. Bu dolunay diyor ki ya kaygılanacak bir şey yok terazi, korkacak bir şey yok terazi. Bir işe mi başlıyorsun? Başla terazi. İlişkiye mi başlayacağım? Başla, ne olacaksa olsun. Biraz cesaret veriyor sana bu dolunay. Gizli gizemli konular var. Evet, akrep dolunayında.
Dedikodular var. Yakın arkadaşın bir dedikodunu yapabilir. Bunu sen çarşaf çarşaf önüne görebilirsin. Konduramadığın ne varsa. Ya yapmaz dediklerin yapmıştır. Gitmez dediklerin gitmiştir. Yani çünkü burada Uranüs de var. Anladın mı hayatım? <coughs> Bu anlamda da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ilişkilerinde öyle bir noktaya geliyorsun ki terazicim, herkesi şaşırtıyorsun. Yani yeni tanıştığın adamla iki aylık bir ilişkin var veya kadınla birden pat evlilik kararı alabiliyorsun. Yani evleniyorum diyorsun. Ya da yirmi yıllık bir evliliğin var, ben evliliğimi bitiriyorum diyorsun. Yani ilişkilerde başın ucun yok yani. Pardon, ortan yok, ya baştasın ya da uçtasın. Yani çok büyük radikal kararlar verip herkesi şaşırtıyorsun. Tamam mı? Bu anlamda da böyle. Akrep. Akrep. Şimdi akrepcim senin dolunay birinci evinde. Dolayısıyla misafiri sensin. O da senin misafirin. Bu ne demek? Sen diğer burçlar bir tek ucundan, kenarından, bilmem neresinden etkilenirken sen bunu damarlarına kadar hissedeceksin demek. Yani bu dolunay kötü müdür? Normalde dolunaylar muhteşem değildir. Ama sen de nedense <laughs> artık Allah sana, evren sana acıdı mı ne yaptıysa <laughs> o kadar çektin ki çünkü burada şey yapıyorsun artık, netleşiyorsun her anlamda. Ee, bir kaygılardan azanıyorsun. O kuruntular var ya sende, böyle susmayan bık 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 vesvese vardır. Onlar bir azalıyor artık, yeter diyor ya, beyin, beyin artık yoruldu yani bunları düşünmekten. Ne yapıyorsun hayatım? Fazlalıklardan arınıyorsun. Fazla eşya, ha benim de burada tavsiyem sana, zaten dolabında bile bak, bu bir enerjidir hayatım. Dolabında bile giymediğin kıyafetler varsa onları at gitsin çöpe. Çöpe derken işte geri dönüşüm kutularına, bilmem ihtiyaç sahiplerine. Fazla iki tane bir şey mi var? Hizmet mi etmiyor bir tanesi? At gitsin ki yerine yenisi gelsin. O düşünce de öyle işte bak. Bir tanesini at gitsin ki yerine olumlusu gelsin. Olumsuzu at. Bu anlamda da zaten gökyüzü biraz destekliyor. Çünkü Uranüs etkili bir dolunaysın sen. Aynı zamanda da sen e, geçmiş aylarda iki bin on sekizden beri çok acil, ani, fevri kararlar verdin. Hep fevri kararlar verdin. Hep de böyle kaldın ondan sonra. Tek başına kaldın. Çünkü evren fevriliği sevmiyordu ama sen seviyordun, değil mi? Sen ondan daha akıllı değildin. Hep öyle zannediyordun çünkü. Çok zeki zannediyordun kendini. Okey. Çok zekisin. Ama evrenden daha zeki değilsin. O akışı seviyor, yavaşlığı seviyor. Sen çok acil kararlar verdin. Onların sonuçları sana olumsuz olarak döndü. Şimdi artık nihayet akrepler diyor ki bundan sonra ben acele etmeyeceğim. Bundan sonra sakin ve sabırlı kararlar vermeye niyet ediyorum diyor. Bu alanları düzeliyor. Şimdi yaşam alanlarının geneli düzeliyor akreplerde. Çünkü Satürn orada bir şeyler öğretti. Akrepler bunu mecbur aldılar. <laughs> Seve seve aldılar ki yoksa devam edemeyecekti. Önü gö- önünü göremiyordu yani. Güzel hayatım bu anlamda.
Yay, sorgulama, dedikodu, dikkat çekme. Ya yaylar, size anlatırken böyle suratıma bir tebessüm koymak istiyorum. Çok tatlısınız. Millet acıdan geberirken yayların umrunda değil. Bayılıyorum size ya. Ama yaylar bir şeyleri sorgulama peşindeler. Sorguluyorlar yaylar. Her şeyi sorguluyor dolunay döneminde. Çünkü Satürn artık diyor ki yay nereye kadar bu takmamazlık? Tamam çok takıyorsun, atıyorsun bilinçaltına da bilinçaltın doldu arkadaşım diyor. Depolama alanımızı boşaltmamız lazım diyor. Burada senin o depolama alanların boşalıyor. Yani ilişkiler konusunda, iş konusunda ne kadar gereksiz toksik ne varsa hepsi atılıyor ve artık yaylar e, dikkat çekme dönemine giriyorlar. Yaylar her zaman dikkat çekiyor zaten. Bak bu süreçten azarlara dikkat et. Bir değişiksin yay, bak bir değişik bir güzellik, değişik bir kültür, değişik bir böyle bir dikkat çekme, suratına mı nur geliyor, bir, yer, bir yerlerine mi nur geliyor. Çok güzel, e, Jüpiter çok yakın evde, e, seni çok güzel destekliyor. Bunu çok güzel değerlendir sevgili yaycığım. Mucizeler yaşayabilirsin. Kendini layık gör. Layık görmezsen senden kaçar bu mucizeler. Şimdi Oğlakcığım uzun zamandır, ay uzun zamandır iki bin yirmi dörtten bahsediyorum. iki bin yirmi dörtten beri Oğlak depresyonda. Oğlak yaşıyor ama Oğlak mı yaşıyor? Onun yerine birisi mi yaşıyor? Bilmiyor Oğlak. Böyle geziyor bak. Böyle işe gidiyor, böyle geliyor. Böyle yatıyor, böyle kalkıyor. Oğlakcığım güzel bir haberim var. Dolunay sıkıldı senin bu depresyon <laughs> halinden çıkarıyor. Artık böyle işe gitmiyorsun da aa, sevinerek böyle iç heyecanıyla işe gidiyorsun. Ne olduysa birdenbire artık yani bilmiyorum. Yeni bir aşk mı geliyor artık? Yeni bir çocuk mu geliyor? Yeni bir evlilik mi geliyor? Bir yaşam enerjisi maşallah yani süper etkiler barındırıyor. Aynı zamanda da daha üretken oluyor oğlaklar. Birdenbire fikirler geliyor. Yeni para kazanma yolları buluyor kendine. Bir ilişki buluyor belki. O ona bir yaşama sevinci veriyor. E ama burada şeyde dikkat etmemiz lazım bu arada bak. Ne demişiz? Ee, dedikodular. Dedikodular, yakın arkadaşlarına dikkat et ya. Akrabalara dikkat et. Akrabayı akrep soksun <laughs> diye. Boşuna dememişler. Anladın mı? İşte o akrabayı bu akrep dolunayı sokar. Niye? Çünkü dedikodunu yapıyorsa gözünün önüne sokacak. Ha, duyacaksın sen onu, merak etme hayatım. Kovacığım.
Kovacığım, sınırları zorluyor demişiz. Olduğu gibi kabul ediyor olayları demişiz. Kovacığım biraz zorladı. Uranüs e, zorlattı. Sorgulamaya, iç dünyasına çekilmeye zorlattı. Özüne döndürmeye zorlattı. Kovacığım dedi ya yeter ya. Dünyanın kahrını sen mi çekeceksin? Herkese affet, herkese iyilik yap. Ona koş, buna koş ya yeter. Biraz ben merkezci ol ya. Biraz kendini düşün artık. Ben bitireyim bazı alanları da sana iyilik yapayım. Sen bitiremiyorsun, ben hallederim diyor. <laughs> Tamam mı? İşte o alanlarda da güzel fırsatlar var. Jüpiter yakın evde. Şans, mucize seni bekliyor. Bunları güzel değerlendirirsen eğer, o iç sesin hani sana yapamazsın edemezsin kova diyor ya, onu bir susturup tam tersini yaparsan burada maddi konularda da ilişki konularında oldukça başarılısın. Aynı zamanda sosyalleştiğin ortamlarda yeni ilişkilere çok açık olduğun bir süreç. Bu yaz senin için güzel geçiyor. Ben sana söyleyeyim hayatım. Ve en önemlisi on ikinci ev hareketliydi ya, oradan bir Jüpiter bir geçişi var. E, ayın sonlarında. O seni artık şey yapıyor, daha yumuşak bakıyor olaylara. Artık olayları olduğu gibi kabul ediyor kovalar. Olayla olay olmuyor kovalar. Bu kovalar için muhteşem bir şey her şeyden önce. Tamam sevgili kovacığım. Ay balıkçığım, balıkçığım, adalet, ilişkilerde barışma. Şimdi balık adalet istiyor. Çünkü en doğal hakkı. Balık on iki burcun en iyi niyetlerinden, en duygusallarından, en hep veren ve az alan burçlarından olduğu için kendi imkanlarını da kullanıp bu alma verme dengesini sağlayamadığı için iyi niyetinden dolayı burada Dolunay diyor ki arkana yaslan balıkçığım. Niye alamadın? Seni kim üzdü? Seni kim ağlattı? Kim aldattı? Ben senin hakkını söke söke alacağım. Sen rahat ol balıkçığım diyor. Gökyüzü senin için çok güzel mesajlar veriyor. Aynı zamanda bu dolunay sürecinde sen rahat olabilirsin. Artık meyvelerini toplamanın zamanı geldi balıkçığım diyor. Bu arada on ikinci evde hareketli. Ruhsal konular, nörolojik e, bir takım vesveseler olabilir, e, problemler olabilir. Psikolojik tedavi görmek için de uygun bir zamandır. Çok güzel etkilerin var. Umarım bu kafa karışıklığı ve bulanıklığın arasında bu şansları görebilirsin. Bazı balıklar evleniyorlar, bazıları çocuk yapmakla ilgili kararlar alıyorlar. Kariyer hayatları da Jüpiter geçişinden dolayı bir üst levele çıkıyor. Tamam mı hayatım? Genel olarak böyleydi. Bütün burçlara sevgilerimi gönderiyorum tekrar. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.